Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, bu ders videomuzda kimyanın temel yasalarında ikinci bölümü size anlatmak istiyorum. Umarım güzel, sağlıklı bir ders videosu olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kimyanın temel yasaları deyince biz ne anlıyoruz? Hemen bakarsak bir kere ne demiştik? Kütlenin korunumu demiştik. Birinci bölümde arkadaşlar biz bu yasayı size anlatmıştık. Ee, şimdi bugün arkadaşlar ikinci yasadan, sabit oranlar yasasından bahsedeceğiz. Dersimiz bu yasa üzerindedir. Diğer yasamızın da ismini verelim. Katlı arkadaşlar, katlı oranlar yasası diyelim. Evet, kimyanın temel yasalarından ikincisi olan neymiş yani? Sabit oranlar yasası. Şimdi bunların hepsinin bir e, temsilcisi vardır, bir bulucusu vardır arkadaşlar. Bu arkadaşlar kanunu bakın resmini de buraya koyduk. Proust, Joseph Proust tarafından arkadaşlar belirlenmiştir bu kanun diyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar kanun neyle alakalı hemen bakalım. Elementler ne yaparlardı arkadaşlar? Elementler kimyasal reaksiyonlar sonucunda, değil mi? Kimyasal reaksiyonlar sonucunda bileşiği meydana getirirlerdi, bileşik oluştururlardı. Şimdi elementlerin arkadaşlar kimyasal reaksiyona uğradığı için ne yapardı arkadaşlar? Elementlerin kimliği, yani kimyasal yapısı, kimliği ne olurdu arkadaşlar? Kimlikleri bozulurdu. Evet. Hatta bakalım arkadaşlar. Hidrojen ve oksijen tepkimeye girmiş, su açığa çıkmış. Arkadaşlar e, oksijen yakıcı bir gazdır. Hidrojen yanıcı bir gazdır. Açığa çıkan su maddesi söndürücü bir maddedir. Ne olmuş? Bakın sudaki arkadaşlar tabii ki hidrojen ve oksijen e, özelliğini kaybetmiştir diyebiliyoruz. Her bileşikte arkadaşlar buradaki mesela H iki O bileşiğinde her bileşikte ne vardır aslında? Atomlar arasında kütlesel bir oran vardır. Yani bileşenler arasında bir oran vardır. Mesela bu karışımlarda yok arkadaşlar. Karışımlarda böyle bir orandan bahsedemeyiz. Orandan bahsedilemez diyelim arkadaşlar. Ama bu nerede vardır? Bu bileşiklerde vardır diye söyleyebiliriz. İşte kimyanın ikinci yasası olan işte bu sabit oranlar yasası arkadaşlar. İşte tam da bu oran ile ilgilidir. Tamam, biz yani buradaki oranı bulacağız. Yani elementler bir araya gelirken belli kütlesel e, ilişkilerle bir araya geliyorlar. Öyle kafalarına göre iki gram ondan üç gram ondan öyle bir şey yok. Ama karışımlarda böyle bir şey yoktur. Mesela nedir? yüz gram suya arkadaşlar biz e, bir gram tuz atsak da bu tuzlu su karışımıdır. E, aynı zamanda yüz gram suya ben elli gram e, tuz atsam bu da tuzlu su karışımıdır. Yani bu karışımlarda demek ki bir oran yok. Ha tabii derişimi artar, o ayrı. Onu hesapladık, hesaplıyoruz ama e, tuzlu su diyorsak herhangi bir orandan bahsedemiyoruz arkadaşlar.
Şimdi bir uygulama yapalım mı? Mesela burada demir üç oksit bileşiğinin bize kütlece birleşme oranını hesaplayın diye e, sormuş. Bir uygulama yapalım, hesaplayalım diye bir ifade vermiş. Hemen bunu nasıl yapacağımızı anlayalım. Şimdi ben, ben burada arkadaşlar şöyle bir şey yazalım. Önce tepkimeyi yazalım. Demir katısını yazıyorum tabii ki. Demir atom olduğu için, element olduğu için, yani daha doğrusu metal olduğu için biz bunu bu şekilde tek başına yazıyoruz. Ama oksijen ametal olunca biz bunu O iki şeklinde yazarız. Ee, oluşan neymiş? F iki O üç. Ha, bunu arkadaşlar kimyanın doğruları için yazıyorum tabii ki. Tabii e, yani O da yazsanız aslında işlemimizi değiştirmeyecek. Ama biz kimyanın doğruları açısından bunu bilelim. Bu gazdır, bu katıdır. İki tane demir var. Buraya arkadaşlar üç bölü iki koyarız değil mi? Bunu bu şekilde yazabiliriz. Şimdi niye üç bölü iki koyuyorum? Çünkü arkadaşlar üç bölü iki çarpı ikiden üç oksijen olsun diye. Şimdi biz burada arkadaşlar oran bulmak istiyoruz. Nasıl bulacağız? Bizim bileşiğimiz iki tane demirden oluşuyor, üç tane oksijenden oluşuyor. Bakın burada altta bir şey vermiş. Bunlar elementlerin atom kütlelerini verir. Elementlerin arkadaşlar atomların aslında üç tane temel taneciği vardır. Nedir bunlar? Protonları vardır, nötronları vardır, bir de arkadaşlar elektronları vardır. Elektronun kütlesini biz saymayız. Elektron kütlesi yoktur diye kabul edebiliriz. Mesela işte demir elementinin arkadaşlar yirmi altı tane protonu vardır. otuz tane de nötronu var. Toplam elli altı. Yani zaten A K B'dir bunun ağırlığı. yirmi altı artı otuzdan elli altı A K B. A K B dediğimiz bir kütlesel bağıntı var. Oksijen için mesela proton sayısı sekizdir. Nötron sayısı sekiz, on altı da bunun A K B'si. Zaten bunları ezberlemek zorunda değilsiniz. Bilmek zorunda değilsiniz. Size bunları verecekler arkadaşlar. Endişelenmenize gerek yok. Ben sadece bunların nereden geldiğini size belirtiyorum. Tamam mı? Şimdi nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar elimde ne var? Demirle oksijen var. Yani ben burada şunu söylemek istiyorum. Demirin oks-, e, kütlesinin oksijenin kütlesinin oranı. Bunu böyle de yazabilirsiniz, böyle de yazabilirsiniz. Kimyanın doğru açısından hani oksijen iki tane olma, yani moleküler halde bulunuyor. Böyle yazıyorum. Sonuç olarak bakın şöyle bir şey var. Kaç tane demir var? İki tane. Bakın. iki çarpı atom ağırlığı elli altı, üç çarpı on altı. Bak ne yapıyorum arkadaşlar? Bu iki nereden geldi? Bu demirin sayısından geldi. Bu demirin ağırlığı da elli altı. Bak buradan bu şekilde bunu bulmuş olduk. üç nereden gelmiş oldu arkadaşlar? üç buradaki oksijen sayısından gelmiş oldu. on altı da buradan gelmiş oldu. Bakın o zaman ne buldum ben şimdi burada? Demirin kütlesinin oksijenin kütlesinin oranı eşittir diyorum. iki çarpı elli altı bölü üç çarpı on altı dersek bak sadeleşebiliriz. Hemen burada bakın sekize gider, ikiye yedi kalır. Bakın bunlar ikiler gider. Bak ne oldu? yedi bölü üç. Bu şu demek arkadaşlar. Her yedi gram demir harcandığında, bakın eksi koyuyorum. Hani hatırlarsanız gidenler azalır demiştik. yedi gram demir azaldığında buna karşılık üç gram oksijen azalır ve ne oluşur? on gramlık bileşik oluşur. Yani on gramlık bileşiğin aslında yedi gramını demir oluşturuyormuş, üç gramını da oksijen oluşturuyormuş. Arkadaşlar bakın bu oran bu bileşik için böyledir. Başka bileşiklerde yedi bölü üç değil. Tabii ki her bileşiğin kendine ait bir oranı var. Çünkü her bileşik farklı atomlardan meydana gelir.
Peki arkadaşlar mesela yirmi gram olsa mesela diyelim bileşiğimiz. Bak ne oluyor? iki kat değil mi? Görüyorsunuz iki kat. O zaman ona karşılık yirmi ise o zaman ne olur? yediye karşılık demek on dört gram demir harcarım ben burada. Buna karşılık da altı gram harcamam lazım. Bakın üç kere iki altı. Yani yirmi gramda on dörde altı şeklinde biz bunu söyleyebiliriz. Pekala arkadaşlar mesela diyelim ki ben e, ne yapalım? on sekiz gram ben burada oksijen harcadım. O zaman bak kaç kat oluyor? altı kat oluyor. O zaman diğerlerinin de altışar kat ne olur? kırk iki kat, e, kırk iki gram de, demek ki ben burada demir harcıyorum. E, o zaman arkadaşlar e, ondan ne olur? altı kat yani altmış gram. Zaten toplarsak bakın kırk iki artı on sekizden o kadar harcadım. Toplamda da altmış gram madde oluşur ki kütle her zaman korunur. Arkadaşlar bu mantık üzerine biz düşüneceğiz, yorumlar yapacağız. Şimdi beraber e, örnekler yapalım. Bu konuyu en iyi örneklerle anlatırız. Ha, bu örnekleri nereden alıyoruz derseniz benim kendi T Y T soru bankam ve T Y T deneme kitaplarım var. Bunları yazdığım. Bunlardan ben birkaç tane sorular aldım ve bunları tabii size bu kitapları size öneriyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım sorularımızı çözmeye. Demişiz ki kaç tanesi demiş. Bakın altı tane bize burada e, madde vermiş. Bunların kaç tanesi sabit oranlar kanununa uygundur diye sormuş. Arkadaşlar şimdi sabit oranlar kanunu kimler için uygundu hatırlayalım. Bileşikler için uygundu arkadaşlar. Bileşiklerde atomlar arasında bir ne vardır? Oran vardır diyeceğiz. Pekala şimdi hepsi bileşik gibi gözüküyor aslına bakarsanız. Ama arkadaşlar bakın sodyum klorür katı, evet bu bileşik. Bu sodyum klorür suda deyince bu şudur. Bu arkadaşlar sodyum klorür artı su demektir. Yani sodyum klorürü suya atmışız. Suda e, bir karışım haline gelmiş. Tabii iyonlaşarak da çözünür. O da ayrı bir noktadır. Yani bu arkadaşlar nedir? Bir çözeltidir. Çözelti olduğu için burada bir e, karışım vardır. Karışımda da bu arkadaşlar sabit oranlar yasası uygulanamaz. Peki bakın sıvı, tabii bileşiğin sıvısı, yani sıkıntı yok. İsterse üç atomlu olsun, isterse yirmi atomlu olsun fark etmez. Bir bileşikse bir oran olmalı arkadaşlar. Pekala. Şimdi e, bu katlı oranlar yasasına karışmayın ama. Katlı oranlar yasasında söyleyeceğiz ki üç atom olursa katlı oranlar yasası uygulanmaz. Ama sabit oranlar yasasında iki atom da olsa beş atom da olsa uygulanır. Şimdi sülfürik asit çözeltisi, bakın çözelti diyor değil mi? Çözelti deyince ne demek? Yine bu bir karışım demektir. Yani sülfürik asiti suda çözmüşüz. O yüzden arkadaşlar bu da bir karışım olduğu için bunda da uygulanamaz. Peki karbondioksit gazı, bakın bileşik fark etmez. Gaz da olsa, sıvı da olsa, katı da olsa bileşik olduğu için bunda da uygulanır. O zaman kaç tane var? Bakın birde uygulanır, üçte uygulanır, beşte uygulanır. Toplamda arkadaşlar üç tane yapıda uygulanır diyeceğiz. Devam edelim mi? Şimdi ne demişiz bakın? X iki Y üç bileşiğinin kütlece birleşme oranı yedi bölü üçtür demiş. Şimdi bize burada bir oran vermiş. Buna göre hangi bileşikteki oran yirmi bir bölü sekiz diyor. Arkadaşlar çok güzel bir soru. Şimdi ben bu bileşiğin oranı nasıl bulabilirim? Yani baktığım zaman M X bölü M Y yazmış olsaydım nedir arkadaşlar? Kaç tane X var? iki tane. iki çarpı X'in atom kütlesi bölü üç çarpı Y'nin atom kütlesi demek değil midir bu? Bu şekilde yapmıyor muyuz? Peki bu neymiş bu oranımız? Bakın bu oran zaten yedi bölü üçmüş. Şimdi arkadaşlar bakın iki tane X yedi, üç tane Y üç. Yani X ve Y'nin atom kütleleri oranına baktığımız zaman, yani atom kütlelerini biz burada düşündüğümüz zaman arkadaşlar. Şimdi iki tane X yedi ise X'in biz atom kütlesine üç buçuk K dersek, işte üç tane Y üç ise o zaman Y'nin atom kütlesine K deriz. üç buçuk K bölü K şeklinde bir oranımız var. Ya da direkt üç buçuk bölü bir de düş-, düşünebilirsiniz. Yani hani K'ları hiç düşünmeye gerek yok. üç buçuğa bir gibi ifade edebilirsiniz. Zaten K'lar birbirini götürecek arkadaşlar. Şimdi bu oran bu ya. Şimdi ben başka bir bileşikte yirmi bir bölü sekiz. Şimdi yedi bölü üç bizim, e, X iki Y üç içinmiş. yirmi bir bölü sekiz acaba hangi bileşik için? O zaman bileşiğimiz X A Y B olsun. Şimdi ne yazarım ben burada? M X bölü M Y oranımız eşittir yazardım. A çarpı X'in atom kütlesi bölü B çarpı Y'nin atom kütlesi yazarım değil mi? Şimdi bu oranın ne olmasını istiyormuşum? yirmi bir bölü sekiz olmasını istiyordum. Arkadaşlar şimdi bakın X'in atom kütlesine ben zaten üç buçuk demiştim. Y'nin atom kütlesine bir demiştim. O zaman A çarpı üç buçuk bölü B çarpı bir eşittir yirmi bir bölü sekiz yazarsak bak buradan ne yaparız? Sadeleştiremez miyiz? Arkadaşlar üç buçuk yirmi bir tam bunun altı katı arkadaşlar bakın. O zaman A'ya altı dersek B'de sekiz olmuş oluyor. Yani bileşiğimiz X altı Y sekiz ama böyle bileşik yok. Ne yaparız? Sadeleştiririz tabii ki bunu. Hemen ikiye bölersek X e, üç Y dört. Demek ki bileşiğimiz arkadaşlar C şıkkında bizim karşımıza gelmiş oldu. Anladık mı? Bence anladık. Hadi bakalım devam edelim farklı sorular çözmeye. Şimdi bakalım. Karbon disülfür bileşiğinde kütlece birleşme oranını bize vermiş görüyorsunuz ki buna göre bunlarla alakalı bazı sorular var. Nasıl yapacağız şimdi? Ha, eşit kütlede aldığımızda falan filan diye soruyor. Hep karşımıza gelen sorular. Şimdi öncelikle bakın burada karbon e, disülfürün bize oranını vermiş. Yani bakın karbonla kükürt tepkimeye girerek C S ikiyi oluştururken ki bakın buraya iki koyarım. Hani kimyanın doğrular açısından. Buradaki ikinin kütlesel bağlantıda bir önemi yok arkadaşlar. Yani bunu koysanız da olur koymasanız da olur. Ama mollerde bu ikinin bir anlamı olacaktır. Onu mol kavramına gelince kimyasal hesaplamalarda anlatırız. Şimdi arkadaşlar bu ne demek biliyor musunuz? üç bölü on altı yani her üç gram karbon harcandığında, bak eksi koyuyorum o yüzden, buna karşılık on altı gram kükürt harcamak gerekiyormuş. Peki ne oluşuyor o zaman bakın arkadaşlar, üç gram karbon harcadık, on altı gram da kükürtten harcadık. Soru bize bunu söylüyor zaten. O zaman ne olur arkadaşlar bu durumda on dokuz gram bileşik oluşur. Yani on dokuz gram bileşiğin üç gramı karbon, on altı gramı kükürtmüş. Pekala arkadaşlar demiş ki dokuz gram karbonla kırk sekiz gram rea-, e, kükürt reaksiyona girer mi? Şimdi bakalım arkadaşlar dokuz grama acaba mı? Bak dokuz gram buradan harcarsak O zaman bak kaç kat oluyor? üç kat oluyor. O zaman bunu da ne yapmamız lazım? Bunu da üç kat artırmamız lazım. On altı çarpı üçten o zaman tam da işte kırk sekiz gramlık bir madde harcamak gerekiyordur. O yüzden arkadaşlar bu ifademiz kesinlikle doğrudur. Peki bakalım. Diyor ki otuz sekiz gram C S iki elde etmek için. Şimdi bakın bir daha yazayım ben buraya tepkimeyi arkadaşlar. Erimeden yazıyorum. E, iki tane C pardon, yan, iki tane S yanlış olmasın. Şimdi diyor ki arkadaşlar otuz sekiz gram. Şimdi ne biliyorduk? üç gram buradan harcadık. E, on altı gram buradan harcadık. Toplamda on dokuz gram bileşik oluşuyor mu? Evet. Peki e, arkadaşlar diyor ki otuz sekiz gram bileşik oluşmak için. Bak ne oluyor? on dokuz otuz sekiz iki kat. Evet. Bak o zaman bunları ne yapacağız? Bunu da iki kat alacağım. Yani demek ki buradan otuz iki gram harcarsam iki katı. Bu da arkadaşlar on altı gram harcamak gerekiyor. Demek ki ne olur? İşte iki kata baktığınız zaman bunu otuz sekiz gram harcamak, oluşturmak istiyorsak otuz iki gram da kükürt el, e, harcamamız gerekiyor. Kullanmak gerekiyor. O yüzden ikinci öncülümüz de doğru olmuş olur. Şimdi ne diyor bize arkadaşlar? Eşit kütlede karbon ve kükürt aldığımda bir kere daha yazayım tepkimeyi daha iyi algılamak için. Şimdi böyle artanlı azalanlı tepkimelerde şöyle bir şey yapıyoruz. Karbonla kükürt tepkimeye giriyor ya, hani iki tane S tepkimeye girmiş ve C S iki oluşmuş mu? Başlangıç, tepkime, sonuç yaparız, tamam mı? Şimdi bakın eşit kütle derse bakın önemli olan bir şey var. Eşit kütle derse her zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Her zaman çok olana göre alın. Çok olandan alın başlangıç kütlelerini, tamam mı? Şimdi bakın çok olan derken şu üçe on altı, yani on altışar gram alalım bunları başlangıçta, tamam mı? Buradan daha yok tabii ki tepkimeye girmedikleri için. Ama üç gram karbon harcanırsa buna karşılık on altı gram kükürt harcanıyor. Ve ne açığa çıkıyor? üç harcadık, on altı harcadık, on dokuz gram oluşuyor. Buradan on üç gram madde arttı mecburen. Hiç kalmaz buradan. Ve arkadaşlar on dokuz gram madde oluştu. Evet, eşit kütlede aldık. Kimden arttı? Ee, arkadaşlar karbondan arttı, kükürtten artmadı görüyorsunuz ki. O yüzden bu ifademiz yanlış oldu. Cevap da burada C şıkkı oldu arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Bir tane grafikli sorumuz var. Hemen tepkime yazmak isteyelim isterseniz. Ne diyor şimdi burada? Kükürt ve oksijen elementleri tepkimeye girecekmiş ve S O üç gazını oluşturacaklarmış. Hemen şu boşluğa yazalım. Yani kükürtle oksijen tepkimeye girecekmişler ve S O üç gazını oluşturacaklar mıymış? Evet tamam, olur, güzel. Peki ne yapacağız? Tepkimeyi denkleştirelim. Kimyanın doğrular açısından denkleştirelim. Ee, şimdi buraya üç bölü iki. Tabii katsayıyla alakalı bir şey yapmıyorum, fark ediyorsunuz. Sadece kimyanın doğrular açısından bir tane kükürt, bir tane kükürt, üç oksijen varsa buraya da üç bölü iki koyuyorum. Pekala, şimdi ben ne anlıyorum? Şimdi kükürtün kütlesine karşılık S O üçün kütlesinin değişimi var. Şimdi elimde kaç gram kükürt var? Bakın yirmi gram almışım. Başlangıç, tepkime, sonuç. yirmi gram buradan almışım arkadaşlar. Pekala, tamam. Şimdi pekala, şimdi ne diyor bakın?
Buradan tabii daha yoktur. Peki ne oluşmuş? S O üçte otuz beş gram oluşmuş. Gördün mü? otuz beş gram oluşmuş. Başlangıç hiç yoktur arkadaşlar ürünlerde. E, tepkimeye bunlar azalarak, bunlar azalır. Bundan da azalır ve bu oluşmaya başlar. Yani başlangıç hiç yokken otuz beş gram S O üç oluşuyor. Pekala bak bir şey daha dikkatini çekiyor bilmiyorum ama bu on dört gram e, kükürt harcandığı zaman açığa çıkan madde. Yani aslında elimizde yirmi gram madde var. yirmi gram madde olmasına rağmen belli bir noktadan sonra sabitlenmiş. S O üç oluşmamış. Ha, demek ki şöyle bir şey var. Burada on dört gram kükürt tepkimeye girmişse altı gram madde artmış. Niye artmış olabilir arkadaşlar? Demek ki bunu sınırlayan bir madde var. Bu tepkime devam edemiyor. Demek ki elimizde bakın zaten şunu söyleriz. Ne kadar harcarsak o kadar oluşur. Bakın otuz beş grama gelmek için buradan yirmi bir gram oksijen harcamam lazım. on dört artı yirmi birden otuz beşe gelmem için. Demek ki benim başlangıçta elimde yirmi bir gram oksijen vardı. yirmi bir gramın hepsini kullandım. Hiç kalmadı. Elimde kükürt olmasına rağmen tepkime devam etmiyor yani. Ben bu grafiği hemen buraya yazmış oldum. Peki bana ne sormuş? S O üç bileşindeki arkadaşlar kütlece birleşme oranı. Yani kükürtün oksijenle oranını sormuş bize arkadaşlar, kütlece birleşme oranını. Ne kadar kullandık bakın? on dört grama yirmi bir gram. on dört bölü yirmi bir. Bu da arkadaşlar iki bölü üç. yediye bölersem iki bölü üç. Cevap da burada Bursa. E, tabii şunu düşünüyor olabilirsiniz. E, hocam e, bunların bize M A'larını vermiş olsaydı evet. E, kükürtün oksijenin oranı ne derdik? İşte derdik ki kaç tane kükürt var? Bir tane. bir çarpı S derdim. E, bir, S'in e, atom kütlesi üç çarpı oksijen atom kütlesi derdim. Evet doğru ama bize M A'larını vermiş mi? Vermemiş. Vermediği zaman bize burada bir ifade var. Eğer M A'ları vermiş olsa zaten ben buradan direkt çözerdim. Atom kütlelerini bilmiyorum ki. Ya biliyorum da bilmiyorum. Hani soruda yok aslında. O yüzden cevap burada arkadaşlar iki bölü üç şeklinde söyleyebiliriz. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Bence anlıyorsunuz. Hadi bakalım. Şimdi soruda ne demiş? X iki Y üç bileşiğinin yüzde yetmişi X'tir demiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bakın arkadaşlar kendiniz bir çözmeye çalışın bence. Bir durdurun burada videoyu. Kendiniz bakalım çözebiliyor musunuz? Sonra çözümü izleyin, tamam mı? Daha verimli alırsınız. Zaten sizde P D F'ler de var. Açıklama kısmında biliyorsunuz. Oradan P D F de indirebilirsiniz. Ya önemli bunlar arkadaşlar, çalışmalar. Sadece ders dinleyerek e, netler artmıyor arkadaşlar. Önemli. Siz kendiniz de çözmeniz lazım yani. Evet bakalım. X iki Y üç bileşiğinin yüzde yetmişi X'tir. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Yani yüz gram bileşik var arkadaşlar. Kimmiş o? X iki Y üç. Yani bunun e, yüzde yetmişi yani yetmiş gramı X ise otuz gramı da Y. O zaman demek ki kütlece birleşme oranımız ne olur? Yani M X bölü M Y oranımız bu durumda arkadaşlar yetmiş bölü otuz yani yedi bölü üç. Bakın kütlece birleşme oranını böyle bulabildik. yüzde yetmişi X olduğuna göre. Peki ben bunu nasıl yazardım normalde aslında bakarsanız? X iki Y üç için ben kütlece birleşme oranı nasıl yazardım? Derdim ki hocam derdiniz M X bölü M Y var. Evet. Kaç tane X var? iki tane. iki çarpı X'in atom kütlesi derdim diyorsunuz. üç çarpı da Y'nin atom kütlesi derdim. Evet, bu oranda neymiş?
yedi bölü üçmüş. İşte bak ne oldu bakın işte arkadaşlar. E, iki x yedi, üç y e, üç. Ben burada atom kütlelerini buldum. Bakın atom kütle oranlarını bulmuş oldum. O zaman arkadaşlar x'in iki tane x'in yedi olduğunu söylüyorsa x'in atom kütlesine ben üç buçuk dersem üç tane y üç ise y'nin atom kütlesi bir olur. Zaten birinci öncülde demiş ki atom ağırlıkları oranı, atom kütle demek atom ağırlığı oranı demektir. üç buçuk bölü bir ya da yedi bölü iki. İşte o zaman birinci öncülümüz doğru gelmiş oldu. Şimdi diyor ki eşit kütlede X ve Y aldığımda kırk gram bileşik oluşturacakmışım. on altı gram X artar mı? Şimdi ne yapıyoruz? Önce tepkimeyi yazalım isterseniz. X ile Y tepkimeye girerek ne açığa, ne açı, ne oluşturmuşlar? X iki, Y üç oluşturmuşlar değil mi? Bunu böyle yazdım. Pekala. Ne yapıyorduk? Başlangıç, tepkime sonucu. Bak B T S yazıyoruz bakın arkadaşlar. Bu kolay bir şey. Yani akılda da kalan bir kelime. Bakıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi E, ne diyor? Eşit kütlede al. Eşit kütlede alırken ne yapıyorduk hatırlarsanız? Bakın benim kütlece birleşme oranım neydi? yedi bölü üç. O zaman hepsini yedişer gram alalım biz, tamam mı? Burada yedişer gram alalım. Ya da bakın şöyle bir şey de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ya da fark etmez. yedişer gram alalım. Kafayı karıştırmaya gerek yok. yedişer gram alalım mı? Alalım. Şimdi yedi gram buradan aldım. yedi gram da buradan aldım. Öyle değil mi? Buradan daha yok. Tamam, bunu bu şekilde halletmiş olduk. Pekala. Şimdi yedi gram X gittiğinde, çünkü hani kütlece birleşme yedi bölü X. Her yedi gram buradan gittiğinde Y'den ne gidiyor? üç gram gidiyor. Ve buradan ne oluşuyor? on gram oluşuyor. Peki burada ne kalır? Hiç kalmaz. yedi gramın hepsini harcadık. Burada arkadaşlar dört gram Y arttı ve on gram bileşik oluştu. Bakın on gram, on gram bileşik oluşurken, on gram bileşik oluşurken e, dört gram Y arttı ise, ama bize ne diyor? E, o, e, kırk gram bileşikte diyor. kırk gram bileşikte ne olur? Bunun dört katı. Yani hepsini dörder kat alacakmışız demek ki. O zaman ne olur? on altı gram artar ama kim artar? Y artar. Bize ne demiş ama? X artar demiş. Hani X artar dediği için yanlış. Normalde on altı gram artıyor ama Y'den arttığı için o yüzden yanlış oluyor. Peki buna bakalım. Şimdi bak X Y bileşiği demiş. Arkadaşlar başka bir bileşikten bahsediyor şimdi bize. He, o zaman bu bileşiğin kütlece birleşme oranını bulmamız lazım. X Y bileşiğinin ben kütlece birleşme oranını nasıl bulabilirim? M X bölü M Y yazarım. Eşittir diyeceğim. bir çarpı X bir çarpı Y. Yani X'in atom kütlesi bölü Y'nin atom kütlesi olmuş oluyor aslında bakarsanız. Bir, birer tane olduğu için. Zaten biz buna ne bulmuştuk? yedi bölü iki. Yani bir çarpı yedi, bir çarpı iki, yedi bölü iki. Yani şöyle arkadaşlar olayımız. X ile Y tepkimeye girerek X Y oluşurken yedi gram X harcandığında iki gram da Y oluşuyor, harcanıyor ve dokuz gram e, X Y oluşuyormuş. Bak bileşik değişti. Oran değişti. Bak buradaki oranımız yedi bölü iki. Diğer oranımız ise neydi? yedi bölü üçtü. Mesela bakın fark ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi diyor ki yirmi yedi gramda. Arkadaşlar bakın dokuz gramda böyleyse yirmi yedi, bak üç kat.
Dolayısıyla ne olur? Bunu da arkadaşlar yirmi bir gram almalıyım. üç kat. Bu da altı gram olmalı. Çünkü iki kere üç altı olacaktır. Bize Y'yi sormuş. Evet, altı gram Y kullanılmalı. Evet, bu da doğru olur. Cevap da burada bir ve üç Denizli olacaktır. Hadi bakalım, anlıyorsunuz değil mi? Bence anlıyorsunuz ya. Şimdi bakalım, güzel sorulara devam ediyoruz. Şimdi aslında diğer sorunun üçüncü öncülü gibi daha iyi algılamak için bu soruyu bir daha seçtim tekrardan. Olayı iyi anlayalım çünkü bunlar çok çıkacaktır karşınıza. Şimdi X Y iki bileşiğindeki oranı vermiş bize, görüyorsunuz ki bize diyor ki X üç Y dört bileşiğinde kaçar gram almalıyım elli sekiz gram bileşik elde etmek için. Bakın başka bileşikten başka bileşik hakkında bilgi soruyor. Ama bu bileşiği oluşturan elementler aynı elementler. O zaman ne yaparız? Bak şimdi hemen e, şu bileşik için X Y iki için atom kütlelerini hesaplayabiliriz. Nasıl yapabiliriz? M X bölü M Y yazsam eşittir desem ne, ne yazarım arkadaşlar? bir çarpı X'in atom kütlesi bölü iki çarpı Y'nin atom kütlesi yazar mıydım? Bu da neymiş bakın? Bu da aslında yedi bölü dörtmüş. Yani bir çarpı x yedi. Yani x'in atom kütlesine ben yedi dersem iki çarpı y dört, y'nin atom kütlesine iki der miyim? Bak bunlar atom kütlesi, atom ağırlıkları oranı. Tamam, oran. Tabii birebir yedi ve iki değil, yedi K, iki K gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bak x üç y dörde bakacağım. x üç y dördün analizini yapalım. M X bölü M Y yazıyorum. Kaç tane x var? üç tane. I üç çarpı x'in atom kütlesi bölü dört çarpı y'nin atom kütlesi. Anlıyorsun değil mi? Yani gerçekten önemli arkadaşlar. Bunu böyle bakın. Yani kaç tane varsa atom kütleleri çarpıyoruz. Peki zaten ne bulmuştuk? Bak x'in yedi bulmuştuk. O zaman üç çarpı yedi. Y'yi ne bulmuştuk? Y iki. dört çarpı iki. O zaman bak ne olur? Buradan sadeleşebiliyor mu? Sadeleşmiyor. yirmi bir bölü sekiz. Yani bak şu x ile y tepkimeye girerek x üç y dört oluşurken buraya üç koyuyoruz. Buraya dört koyuyoruz. Her yirmi bir gram X harcadığımda buna karşılık sekiz gram Y harcıyormuşum ve yirmi dokuz gram ne olur? Bileşik oluşur. Arkadaşlar neden? Çünkü ne kadar harcadım? yirmi bir artı sekiz, yirmi dokuz gram harcadım. yirmi dokuz gram oluşur. Peki ama bize demiş ki elli sekiz gramla ne olur? E, elli sekiz yirmi dokuzun iki katı. O zaman ne olur? İki katını herkesin çıkartmamız lazım. O zaman demek ki elli sekiz gramda kırk iki gram X olması lazım. on altı gram da Y olması lazım. Var mı öyle bir şey? Evet var. Bakın kırk ikiye on altı. Cevap da burada Edirne olacaktır. Hadi bakalım e, dersimizin son sorusunu çözelim. Şimdi bakın bize burada yine bir tepkime vermiş. Ben bu tepkimeyi şuraya yazayım isterseniz daha iyi algılamak için. A iki artı iki tane B ikiden arkadaşlar iki tane A B iki maddesi var. Oluşuyormuş bakın. Şimdi diyor ki tepkimesine göre M gram E, E, A ve M gram B tepkimeye giriyormuş. Bakın başlangıç, tepkime, sonuç. Şimdi bakın M gram A ile M gram B. Buradan M gram alıyorum. Buradan da M gram alıyorum. Buradan daha yok. Bakın şimdi diyor ki tepkime sonunda arkadaşlar diyor ki ee, şöyle bir şey var. Kapta A iki kalmamış. Evet. Evet tam veri. Şimdi tepki A iki kalmamış arkadaşlar. Bakın A iki hiç yok. Demek ki A'dan M gram gitmiş. Peki buradan ne oluşmuş?
üç M bölü iki oluşmuş. üç M bölü iki. üç M bölü iki oluşuyorsa e zaten ne kadar harcarsak o kadar oluşmuyor mu? M gramı A'dan gitmiş. Demek ki M bölü iki de buradan gitsin ki M ile M bölü ikiyi toplayınca üç M bölü iki olsun. bir buçuk M olsun yani. O zaman buradan ne kalsın? M bölü iki artsın. Ve üç M bölü iki oluşsun. Zaten toplarsan bakın üç M bölü iki, M bölü iki topla dört M bölü iki yani iki M. Bakın başlangıçla eşit olması lazımdı. Pekala bakalım şimdi. Tepkime tam verimli gerçekleşti mi? Arkadaşlar tam verimli tepkime demek biten maddenin olması lazım. Evet var mı? Var. A iki bitti. Hatta biz buna A iki ne diyoruz? A ikiye arkadaşlar sınırlayıcı madde diyoruz. Biten maddeye bir sınırlayıcı madde deriz. A bittiği için, A iki bittiği için bu tepkime e, arkadaşlar tam verimli tepkimedir. O yüzden bu doğru. A B ikideki kütlece birleşme oranı. Bakın ne o harcamışım? A bölü B. Ne kadar harcamışım bakın ee, arkadaşlar. E, her M gram A'ya karşılık M bölü iki gram B harcamışım. O zaman ne olur? M bölü M bölü iki. O zaman burada oranımız zaten arkadaşlar iki gelecektir. Yani kütlece birleşme oranımız ikidir. Peki bunu halletmiş olduk. Ne diyor bize şimdi arkadaşlar? altı gram A iki ve dört gram B'den en fazla dokuz gram A B iki mi oluşur? Şimdi bakalım yazalım. Ee, şimdi A iki artı iki tane B ikiden iki, ta, A, iki tane A B iki miymiş? Şimdi bu tabii ikiler önemli değil. Burada kütlesel bağlantılarda başlangıç, tepkime, sonuç yazıyoruz. altı gram A almışız. dört gram B almışız. Arkadaşlar oranımız nedir? Ee, her alt, e, A gramdan iki harcarsam B gramdan bir harcar. O zaman buradan altı gram harcarsam buradan üç gram harcamam lazım ki altı bölü üç bir bölü iki. O zaman sonuçta ne olur? dokuz gram bileşik oluşur. Buradan hiç kalmaz. Buradan bir gram artar. Evet. Ve dokuz gram oluştu. Bakın dokuz gram oluştu. Peki dokuz gram oluşurken arkadaşlar e, bir tane gram arttığı için en fazla bu durumda e, on gram değil dokuz gram oluşturuyoruz. Bu da doğru olur. Cevap da burada Edirne olacaktır. Arkadaşlar inşallah anlamışsınızdır. E, ya detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum ama tabii size bol miktarda sorular çözün. Bu bilgileri öğrendik. Şimdi bol miktarda soru çözme zamanı. Üçüncü e, yasamız da gelecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.